Değerli Müslümanlar, yaptığımız her işte Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak üzere yaşamak durumundayız. İnsanlığın başlangıcından itibaren insanlar Allah'ı tanıma hususunda zaman zaman şüpheye düşmüşlerdir. Ve din nedir diye sorgulamışlardır. Ama Allah'a iman eden, peygamberine tabi olan, tevhid inancını üzerinde taşıyan kimseler dinin ne olduğunu Rablerinden öğrenmişlerdir. İşte Rabbimizin dinin ne olduğunu ortaya koyan şu ifadesinden biz İslam'ın ne olduğunu net bir şekilde anlıyoruz. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. Oysa kendilerine yalnızca Allah'a kulluk etmeleri ve içtenlikle sadece ona iman ederek batıl şeylerden uzaklaşmaları emredilmiştir diyor. Ne olacak? Birincisi imanın kaidesi Allah'a iman etmek. İkincisi bu imanı samimiyetle ortaya koymak. Ve üçüncüsü de batıl olan, haram olan şeylerden uzak durmak. Bu üç kaideyi Müslüman üzerinde taşımadığı sürece iman dairesinin içerisine giremez. Sonra bu iman dairesini güçlendirmek ve imanı kuvvetlendirmek için gerekli olan ibadetleri de Allah Celle Celaluhu aynı ayetin devamında şöyle ifade ediyor. Ve yuqimûne s-salâ ve yu'tûne zekâ. Namazı kıldıkları gibi zekatı da versinler. Ve zâlike dînul kayyime. İşte bu dosdoğru dindir. Dinin kaidelerini Allah ortaya koyuyor. Allah'a iman edecek, imanında samimiyet gösterecek ve Rabbinden başka hiçbir şeye tevessül etmeyecek ve batıl olan şeylerden uzak duracak. Peşinden de namazını kılacak, zekatını verecek. Biz fıkhen ne diyoruz? Bir kimse Allah'a iman etti mi? Getirdiği hükümleri şeksiz şüphesiz kabul ettiğini ortaya koydu mu? Resulünü kabul etti mi? İbadet etmese dahi zahiren biz ona Müslüman diyoruz. Ama Allah Celle Celaluhu'nun ifadesi namazı terk eden, zekatı vermeyen, sözde Müslüman olarak yaşayan kimselere bir uyarıdır. Bu beş hususu üzerinde taşımayan kimsenin imanı sağlam kalması zor bir durumdur. Onun için Rabbimizin bu ifadelerine dikkat edeceğiz. Ne dedik ikinci kaidede? Samimiyet dedik. Samimiyeti Allah Celle Celaluhu kurbanların üzerinden ifade ediyor. لَنْ يَنَالَ اللّٰهُ لُحُومُهَا. Allah'a ulaşmaz. Ne? O kurbanların etleri. وَلَا دِمَاؤُهَا. Kanları da Allah'a ulaşmaz. وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Ancak sizin takvanız, samimiyetiniz Allah'a ulaşır.
Ben namaz kılıyorum. Nasıl kılıyorsun? Eğiliyorum, kalkıyorum. Şeklen kılıyorum. Peki kalbindeki niyetin ne? İstikametin neresi? Döndüğün gerçek kıble neresi? Buna bakacak Allah Celle Celaluhu. Senin şekline bakmayacak. Ben zekat veriyorum. Zekatı niye veriyorsun? Allah ona bakacak. Çünkü Rabbimiz kalplere bakar. Bizim dediklerimize bakmaz. Bizim dediklerimiz ancak bizim gibi insanları ilgilendirir. Allah'ı ilgilendiren ise bizim kalplerimizde ne taşıdığımızdır. Ha biz niyetlerimizi gizleyebiliriz, saklayabiliriz. Onu da Allah Celle Celaluhu şöyle ifade ediyor. قُلْ اِنْ تُخْفُوا مَا فِي صُدُورِكُمْ اَوْ تُبْدُوهُ يَعْلَمُ اللّٰهُ. Siz açığa da vursanız, gizleseniz de Allah onu bilir diyor. Yani ben şöyleyim, ben böyleyim. Allah oraya bakmıyor. Sen ne gizliyorsun içinde? Niyetin ne? Rabbim ona bakıyor. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'den gelen rivayette şöyle ifade ediyor. Ameller niyetlere tabidir diyor. Ameller niyetlere tabi. Sen bir iş yapıyorsun ama o işi yaparkenki niyetin neyse onun karşılığı ona göre verilecek. Herkes sadece niyetinin karşılığını alır diyor Allah Resulü. Kim Allah'a ve Resulüne hicret etmek niyetiyle yola çıkarsa onun varacağı yer Allah ve Resulüdür. Kim de evleneceği veya elde edeceği bir mal için yola çıkmışsa onun ulaşacağı da ya kadındır ya da o maldır diyor. Senin niyetin neyse onun karşılığı da odur diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Tabii ki bizler yapacağımız ibadetlerin bir şekli olduğunu biliyoruz. O şekli yerine getireceğiz ama o şekli yerine getirirken özüne varmak için çaba sarf edeceğiz. Yoksa özüne varmadığımız her şey bize yük olur, ağır gelir. Şimdi zaman zaman hepimizde oluşuyor. Kalbimizde kararmalar meydana geldiği zaman kıldığımız namaz bize zor geliyor, ağır geliyor, yük gibi geliyor. Halbuki biz onu gerçekten kalben kıldığımız zaman tat veriyor bize. Hepimiz yaşıyoruz bunu, Müslümanız çünkü. Zaman zaman tadını da alıyoruz, zaman zaman yük gibi de geliyor bize. Haşa biz bunu yük olarak kabul etmiyoruz ama o zorluğu sırtımızda hissediyoruz. Namaz bitse de bir an önce çıkalım diyeceğimiz zamanlar da oluyor. Niye? Kalp karardığı zaman tat ortadan kalkar. Her şeyde samimiyet, teslimiyet ve niyet önemlidir. Dua ederken de böyledir, amel ederken de böyledir, ticaret ederken de böyledir, evlenirken de böyledir. Niyetleri iyi tutmak, ulaşacağımız yerin hayra ulaşması açısından önemlidir.
Hepimiz yıllardır dua ediyoruz Rabbimize. Peki kaç tane duamızda gözümüz yaşardı? Değil mi? Dua odur ki samimiyeti ve uyduğun yeri göstermektir. Sen ne yapıyorsun? Sokakta görüyorsun, dilenirken onu ticaret haline dönüştürmüş dilenci bile ne yapıyor? O menfaat elde etmek için yalandan da olsa gözyaşı döküyor. Acziyeti ortaya koyuyor. Sağını kırıyor, solunu kırıyor, eli sağlam, sakat gibi gösteriyor. Ayağı sağlam, sakat gibi gösteriyor. Niye? Kendini acındırmak için. Peki her şeyin sahibi olan Allah'a karşı el açtırdığımızda kaçımız kendimizi acındıracak bir pozisyona geldik? Ha diyeceksiniz ki Rabbim bizi biliyor. Tabii ki Rabbim bizi biliyor ama sen büyük bir makamın karşısında ufak bir zerresin. O zerre olduğunu ortaya koyacak hasleti üzerinde taşımayıp ben her şeyin sahibiyim gibi el açarsan Allah Celle Celaluhu senin duanı niye kabul etsin? Önce bir dilencinin istediği gibi Allah'tan isteyeceksin. O menfaat için isteyecek, sen onun rızasını kazanmak için isteyeceksin. Ha dünyalık bir şeyler de isterken bile o dünyalıkları bile senin yolunda kullanmak istiyorum diye Rabbine yalvaracaksın. Çünkü Allah zenginliği, malı, serveti, makamı yasaklamamış. Yeter ki niyetin onları elde ettiğin zaman Allah rızası için de kullanabilmektir. Bunu yapabilen niyetinin karşılığında Allah'tan büyük ecirler alır. Bu toplumun zenginlere de, makam sahiplerine de ihtiyacı var. Ama nasıl zenginlere, nasıl makam sahiplerine Allah'ın rızasını düşünen, yaptığı işte Rabbim ne der diye kendini hesaba çeken kimselere ihtiyacı var. Bunlara bizim de toplum olarak ihtiyacımız var. Çünkü yaptığımız her iş, evet Allah katında bir niyeti, bir ameli ortaya koysa da dünyalık olarak bir maddiyatı da ortaya koyuyor. Bunların hepsi de insanların birbiri olan ilişkilerindeki kuvvetle ortadan kaldırılacak hususlar olduğunu ifade etmek gerekiyor. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem niyeti ifade ederken Hazreti Ayşe validemizin şu rivayetini ortaya koymak gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinden sonra şöyle ifadede bulunuyor. Mekke'nin fethiyle beraber artık hicret etmek yoktur diyor. Artık hicret etmek yoktur. Allah Resulü Mekke'den Medine'ye gitmişti, hicret etmişti. Ashab-ı Kiram Habeşistan'a hicret etmişti. Mekke'nin fethiyle, yani dünyanın merkezi olan merkez fethedildikten sonra artık hicret bitmiştir diyor. Bildiğimiz şekilde hicret bitmiştir. Ancak diyor yalnız cihad etmek ve cihad niyetiyle bu yola çıkmak Allah indinde ne yapılmalıdır? Cihat görevindedir, cihat merhalesindedir diye ifade ediyor.
Cihada çağrıldığın zaman da derhal diyor orduya katılın diyor. Cihada çıktığınız zaman, cihad niyetiyle hareket ettiğiniz zaman, o niyeti taşıdığınız zaman cihadın karşılığı nedir? Hicrettir aynı zamanda. Cihat dediğimiz zaman hicreti ortaya koyabilmek için ne gereklidir? Nefsinle mücadele etmek. Hem bir cihattır hem bir hicrettir. Nasıl olur hocam? Cihattır çünkü nefsini yenemeyen dünyada hiçbir şeye müdahale edemez. Çünkü kendine hakim olamayan bir kimsenin kötülüklere engel olması, iyiliklere vesile olması mümkün değildir. Aynı zamanda nasıl bir hicrettir? Kötülüklerden iyiliklere giden bir hicrettir. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem niyetlerin ne kadar önem arz ettiğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde ifade ediyor. Niyet dedik ya, bazen insan her niyet ettiğinde yapamayabilir. Değil mi? Bunu zaman zaman da ifade ediyoruz. Allah Resulü'nün yeri geldiği zaman yine hadis okuyacağız ama şimdi de hatırlatalım. Bir kimse diyor iyi bir şeye niyet etse, onu yapamazsa, yani imkan ortaya çıkmaz, imkanlar yeterli olmaz, yapamadı ama niyet etti. O niyet ettiği şey sebebiyle ona sevap yazılır. Eğer niyet ettiği şeyi imkan bulur yaparsa, 10 katından 700 katına kadar, 700 misline kadar karşılık verilir. Ama bir kişi diyor kötülüğe niyet etse, onu yapmasa, yapamazsa ona günah yazılmaz. Ona günah yazılmadığı gibi eğer ki bunu da Allah rızası için vazgeçerse, niyet ettiği kötü şeye Allah rızası için derse ki ya ben bunu yaparsam Rabbimin gazabını üzerine çekerim, onun rızasından uzaklaşırım niyetiyle bundan vazgeçerse üstüne sevap alır. Ancak o kötülüğü yaparsa, o fiili işlerse sadece yaptığı günahın karşılığı olarak yazılır. Ona ekstra bir günah yazılmaz. İşte bu hususun bir göstergesi olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber Tebük seferine çıktığı zaman ki zorlu bir seferdir. Bu sefer esnasındaki bazı olaylar bize çok büyük dersleri ifade etmektedir. Bunlardan biri de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yola çıkmak istedikleri halde gerek hastalıkları sebebiyle, gerekse yola çıkacak imkanlarının yokluğu sebebiyle o sefere çıkamayanların durumuyla alakalı Allah Resulü'nün yaptığı, söylediği şu ifadedir. Peygamberimiz buyuruyor ki bazı kimseler bizimle gelemediler ve arkamızda Medine'de kaldılar. Geçtiğimiz her boğazda ve her vadide niyetleri sebebiyle onlar da bizimle beraberdir. Onları çünkü mazeretleri alıkoydu diyor. Onları mazeretleri alıkoydu. İşte bu sebeple niyetleri o işte olduğu için o işi yapanların sevabı onlara da verilir. Ne kadar önemli niyet, değil mi? Şimdi düşünün, siz burada oturuyorsunuz. Herhangi bir ülkede Müslüman kardeşinize bir zulüm yapılıyor.
Meydana çıktınız, elinizden gelen maddi yardımı yaptınız ama zulme de engel olamadınız. Ya Rabbi, imkanım olsaydı ben onlarla beraber cihad ederdim. Zalime baş kaldırırdım, gereğini yerine getiririm diye niyet eder, ağlar ve gözyaşı dökersen orada cihad eden kardeşlerinin aynı sevabını sen de alırsın. Ne kadar önem arz ettiğini ortaya koymak gerekiyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun niyetleri ne kadar değerli kıldığını Allah Resulü'nün şu ifadesinden de görüyoruz. Nedir o ifade? Diyor ki bir kötülük gördüğünüz zaman elinizle düzeltin. Ona gücünüz yetmiyorsa dilinizle düzeltin. Ona da gücünüz yetmiyorsa en azından kalbinizle buğz edin ki bu da imanın en zayıf noktasıdır. İşte az önce belirttiğim ifade o buğzun bir göstergesidir. Elinle yapmaya çalıştın olmadı. Dilinle yapmaya çalıştın olmadı. Ama el açtın ya Rabbi. Olsaydı imkanım, olsaydı bana verseydin öyle bir şans, ben bunu senin rızan için değerlendirirdim. O kardeşlerimle beraber kan döker, kanımın dökülmesine müsaade ederdim diye niyet ettiği zaman bir kimse, işte ona karşı Allah Celle Celaluhu niyetine karşılık orada mücadele eden kardeşlerinin aldığı ecirle aynı ecri paylaşır. Dedik ya, kişinin niyeti önemli, yapamasa dahi. Buna bir örnek olarak da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu ifadesini görüyoruz. Ebu Yezid Man radıyallahu anh anlatıyor diyor. Babam diyor Yezid birkaç dinar ayırmış ve bunları bir poşete, bir torbaya koymuştu. Gelip Allah'ın mescidinde, yani Mescid-i Nebevi'de bir fakirin yanına koymuştu. Ben de mescide geldim. Onları gördüm. Haliyle o da ihtiyaç sahibi. Tutuyor bunları alıyor, aldım diyor. Ve eve gittiğimde babam bunları görünce ben onları senin için oraya koymamıştım diyor. Ey Man, ben bunu senin için koymamıştım oraya. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle bir ortamda oldukları sırada bu durumu Allah Resulüne ifade ediyorlar. Allah Resulü de bunun karşılığında şunu söylüyor. Ey Yezid, sen niyetinin karşılığı olarak sevap aldın, sevap kazandın. Ey Man, sen de diyor aldığın o malla dünyalık kazanmış oldun. Herkes neye niyet ettiyse onun karşılığını alacağının bir ifadesi, bir göstergesi olarak Allah Resulü'nün bu ifadesini net bir şekilde görüyoruz. Şimdi yaşadığımız şu ortamda, yaşadığımız şu sıkıntılı hayatın içerisinde yapamadığımız şeyler için bile niyetlerimizi halis tutmak zorundayız. Çünkü yaşadığımız zaman içerisinde bazı şeylere gücümüz yetmiyor, bir gerçek.
Ve en iyi dediğimiz Müslümanlar tarafından bile engelleneceğimiz durumlar söz konusu oluyor. Senin niyetin Allah rızası için bir şey yapmak, bir şey ortaya koymak ama bakıyorsun en yakınların bile sana engel oluyor. Ama sen niyet ettin ya, bir şey yapmayı ortaya koymak için mücadele verdin ya, Allah Celle Celaluhu o mücadeleyi boşa çıkarmaz. Sen bir yerde bir ihtiyaç var. Ne ihtiyacı var? Bir cami ihtiyacı var. İmkanın da var. Cami yapmaya niyet ettin ama yaptırmadılar. Önünü kapattılar. Engel oldular. Sen yapmış gibi karşılık alırsın Allah'tan. Sen bir fakiri doyurmak istedin. Bir fakire iş vermek istedin. Birileri engel oldu. Sen yapamasan bile onu yapmış gibi karşılık bulursun. Onun için yaşadığımız hayatın içerisinde bizler Müslümanın halis niyetini ortaya koyacak hal ve hareketi üzerimizde barındırmak zorundayız. Aksi takdirde yarın huzuru mahşerde Allah Celle Celaluhu amel defterimizi açtığı zaman kaybedenlerden, kayba uğrayanlardan oluruz. Her işimizde niyetimizi halis tutacağız. Öyle ki kıldığımız namazda, tuttuğumuz oruçta, verdiğimiz sadakada, verdiğimiz zekatta, her işte niyetimizi halis tutacağız. Şimdi bizler namaza duracağımız zaman niyet ediyoruz. Dilimizle niyet ediyoruz. Ama orayı belirleyen hangisi fıkha göre? Kalp. Yani farz olan niyet hangisi? Kalbin niyeti. Sen evinden çıktın, <coughs> öğle namazını kılma niyetiyle çıktın, öğle namazını sünnetini kılma niyetiyle çıktın. Ama niyet ederken dilinle ikindi namazının sünneti diye niyet ettin. Ama fıkhın hangisi geçerli? Kalbinin niyeti geçerli. Onun için kalplerimizde ne taşıdığımızı, nasıl hareket ettiğimizi, neye niyet ettiğimizi iyi irdelememiz gerekiyor. Kalbimizde art niyet, kötü niyet, Allah'ın hoşuna gitmeyecek işler barındırmamak zorundayız. Allah hepimize samimiyetle Rabbine yönelmeyi nasip eylesin. Rabbim herkese niyetlerini halis tutmayı nasip eylesin. Rabbim yaptığı niyetlerin içerisine riya, gösteriş ve çıkar elde etme niyeti taşımaktan bizleri muhafaza eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.